Eğer bir hastaya mesanede kanser tanısı konulduysa bunu öncelikle bir evrelemesini yapmak gerekir. Yüzeyel mesane tümörü mü, kas tutulumu olan mesane tümörü mü, metastaz var mı? Bunların tüm tetkiklerinin yapılması gerekir. Burada ilk yapılacak işlem hastaya cerrahi bir girişimdir. Kameralı bir aletle, tur dediğimiz bir aletle mesaneye girilir. Mesanede tümöral oluşum görülür. Orası keserek ve kanama olan kısımları da yakarak tüm tümör mümkün olduğu kadar temizlenir ve bu alınan parçalar patolojiye yollanır. Patolojiden gelen neticeye göre ek tedavi alıp almayacağına karar verilir. Yüzeyel mesane tümörlerini kabaca iki gruba ayırabiliriz. Düşük dereceli ve yüksek dereceli. Eğer tümör tekse ve düşük dereceli ise bunlarda üç ay sonra idrar kesesinin içine tekrar bakmak, sonra dokuz ay sonra tekrar bakmak, sonra yıllık kontrollerle bu yeterli. Eğer kas tutulumu olan mesane tümörü ise tedavi tamamen farklı. Tüm mesanenin alınması gerekir ve yerine de genellikle ince bağırsaktan yeni bir mesane yapabiliyoruz ya da e, gene ince bağırsaktan idrar kesesinin e, yerine dışarıya, dışarıda bir torbaya gidecek şekilde bir yol gerçekleştiriyoruz ve bu şekilde mesanenin fonksiyonunu görmüş oluyor.